Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, okunan yirmi altıncı cüzdeki bazı konulara bize verilen mesajlara işaret etmek istiyorum. Bu cüzde, yirmi altıncı cüzde Casiye suresinin son sayfası, Ahkaf, Muhammed, Fetih, Hucurat ve Kaf suresinin tamamı ile Zariyat suresinin ilk yarısı bulunmaktadır. Ahkaf suresinde Risalet ile ilgili haberler, bir başka bölgedeki peygamberlerin mücadeleleri üzerinden anlatılmaya devam etmektedir. Bu cüzde bize verilen mesajlar, temel konular özetle şöyledir. Birincisi, peygamberlerin tebliği. Hazreti Hud aleyhisselam ve Ad kavmi. Hud aleyhisselam, Ad kavmine gönderilen bir peygamber. Ahkaf surenin ismi Kum Tepeleri. Evet, bölgesinden Hud aleyhisselamın yapmış olduğu tebliğ ve uyarıları anlatılmaktadır ki ana konular, birincisi, tek yaratıcı Allah'tır. İman etmeyi kolaylaştıran deliller takdim edilmektedir. İmanın ve istikamet üzere olanlara verilecek semere, meyveler. Aile fertlerinin karşılıklı hak ve ödevleri. Ad kavmi ile o kavimlere gönderilen peygamberlerin mücadeleleri. Cinlerin Kur'an'ı aşkla, şevkle dinlemeleri ve onların da, cinlerin de imana davet edilmeleri anlatılmaktadır. Evet, sonra o Ad kavminin Hud aleyhisselama karşı mücadelesi ve neticesi, neticede helak olmaları anlatılmaktadır. Ne dediler? Ey Hud, Rabbim bize taş yağdırsın. Kayalıklar içerisinde öyle büyük mağaralar yaptılar ki çelik kapılar, ama şiddetli bir rüzgar, şiddetli bir fırtına sayha ile onlar helak oldu. Ahkaf suresi de Hamim, evet, ile başlıyor. Bu şekilde tamamlanıyor. E, Hamim sureleri ilgili yirmi beşinci cüzün özet ve temel konuları üzerinde durmuştuk. Surede son mesaj şu: Ulul azim peygamberler gibi Peygamber Efendimiz'e nasıl Musa peygamber aleyhisselam, efendim İbrahim aleyhisselam, Nuh peygamber aleyhisselam mücadele etti bunlar. Büyük peygamberler, azimet sahibi peygamberler. Sen de onlar gibi sabret ve efendim dirençli ol. Onun şahsında biz müminlere de aynı zamanda bu bir efendim beyandır. Hep sabredici olmamız gerekli, dirençli olmamız gereklidir. İnançsızlar karşısında, imansızlar karşısında. İnananların başarıları da anlatılmakta. Bundan sonra gelen beş surenin ana temel teması risalet, peygamberlik, cihat ve vahiy eğitimidir. Muhammed suresinde ise iman, tebliğ, cihat konuları açıklanmakta. Bu bağlamda peygamberlerine iman edip salih amel işleyenlerin de cennete girecekleri müjdelenmektedir. Peygamberlere savaş açıp kötü işler yapanların ise azaba, cehenneme atılacakları anlatılmaktadır. İlgili emir ve tavsiyeler ile konu devam etmekte. Sonra Fetih Suresi geliyor. Önceki surenin adeta devamı niteliğinde Peygamber Efendimiz'e bir müjde veriliyor. Fetih müjdesi. Bununla başlıyor. Bismillah. İnna fetahna leke fethan mubina. Evet, ne muhteşem bir müjde. Bu müjde dar anlamı ile o günkü Mekke'nin fethiyle ilgili olsa da aslında bu son peygamber Efendimiz'e, Hatemül Enbiya'ya genel anlamıyla bütün yeryüzü, evet, fethiyle müjdelenmektedir. Çünkü Mekke fethedildiği anda o bölgedeki bütün Araplar İslam'ın hakimiyetini kabul edeceklerdi. Sonraki ayetlerde de İslam'ın yeryüzü hakimiyeti müjdelenmektedir.
Mekke ve kutsal bölgeye hakim olan güç aynı zamanda o bölgeye, Orta Doğu'ya hakim olur. Orta Doğu'ya hakim olan bütün dünyaya hakim olur. Onun için dikkat edersek değerli kardeşlerim, savaşlar sürekli Orta Doğu merkezli devam etmektedir. Evet, dış güçler sürekli buraya hakim olma mücadelesi ve stratejisini yürütmektedirler. Burası adeta dünyanın merkezidir. Fetih Suresinin son ayetinde ise Peygamber Efendimizin ve ashabının önemli özellikleri, vasıfları özetlenerek adeta bize başarının ve fethin önemli ipuçları verilmekte, fethin formülü verilmektedir. Sonra gelen Hucurat suresi de bir önceki surenin devamı niteliğindedir. Çünkü burada İslam toplumunun eğitimine ışık tutulmakta. Bu eğitimi iki ana kısımda inceleyebiliriz, özetleyebiliriz. Birincisi, Allah ve Resulüne karşı tavsiye edilen davranış biçimleri, adab. Efendimizin huzurunda ses, sesinizi yükseltmeyin. Aksi halde yaptığınız ameller boşa çıkar. Beyanları var. Ondan sonra da müminlerin, Müslümanların birbirlerine karşı olan davranış biçimleri. Evet, gıybet edilmemesi, ayıplarının araştırılmaması, müminler arasındaki anlaşmazlıklar karşısında efendim e, oynanacak e, buradaki formüller net, açık bir şekilde beyan edilmekte. Sonraki Kaf suresi de bir öncekinin devamı gibi. Burada da sahabenin ve müminlerin önceki kavimlerin hatalarından ders almaları istenmekte. İşte Nuh Aleyhisselam'ın kavmi, Ashab-ı Res, Nebatlılar, Semud ve Ad kavimleri, Firavun'un güçleri, Lut kavmi, Ashab-ı Eyke, Medyenliler, Tubba kavmi gibi onların helak sebepleri, helak sebepleri Allah'a, peygamberine itaat etmemeleri, isyan etmeleri, ahlaksızlık içerisinde boğulmaları, ilahlık taslamaları, insanlar arasındaki zulümler vesaire. Adeta tarihin bir bölümü bütün bir blok halinde gözler önüne seriliyor. Ayrıca Şeytanın kandırmış olduğu kişileri yalnız bırakacağı. Şeytan o gün ben sizi zorlamadım. Siz yaptınız, siz kendiniz itaat ettiniz diyerek şeytan o gün yaptığı, sapıttığı insanlar karşısında evet o sapkınları, inansızları yalnız bırakacağı beyan ediliyor. Hazreti Peygamber Efendimiz'e ve müminlere verilen son mesajlar ise sabır, kulluk ve ahiret bilinciyle Sure-i tamam, Sure-i Celile tamamlanıyor. Bu cüz Zariyat suresinin ilk yarısı ile sona eriyor. Bu surede diriliş ve ahiret konuları da anlatılıyor. Zariyat suresi zaten yemin ile başlayan bir sure. Yeminle başlayan Mekki sureler bundan sonra da yemin tekit anlamındadır. Kuvvet verme anlamında. Daha sonraki bölümlerde vurgulu ve etkili Mekki sureler gelecek bundan sonraki cüzlerde. Rabbim ebedi aleme hazırlıkta bulunan ve inancını salih amellerle pekiştiren ilahi huzura, huzur içerisinde Yüce Rabbimize mülaki olanlardan eylesin.